Zaten çok fazla tanıttım. Sürekli uygulama güncelleniyor, yenileniyor ve hani para verdiği sayı, davet kişisi falan artıyor ve ben size sıfırdan göstermek istiyorum ki önceki videolarımda çok kişi anlamamışım, uygulama değişmiş, böyle değildi falan, gösterdiğin gibi değil diye çıkan ya da sürekli artık mesela eskiden linkle senin linkine tıklayıp uygulamayı indirdiğinde para veriyordu. Şimdi davet kodunu girdiğinde para veriyor. Arkadaşlar, ben hesap açtım, şu anda girecek hesap da yok. İsminizi, soy isminizi, TC kimlik numaranızı ve uygulamayı şunu söyleyeyim. Güvenilir mi değil mi diye Akbank'a aittir. Hatta isterseniz Akbank ATM'lerine gidip Tosla kartsız işlemler diye oradan kartınız olmadan para çekebiliyorsunuz. Uygulamanın inceliklerini, her şeyini de anlatacağım zaten. 12 yaşında olmanız gerek. 12 yaşında değilseniz kaydolamıyorsunuz. Bir telefon numarası ihtiyacınız var. E-posta, doğum tarihi ve bunları onayladıktan sonra size şey geliyor. 6 haneli bir şifre oluşturuyorsunuz. Ben hemen kendiminkini ayarlayayım. Bir tıklayamadım ya. Zaten arkadaşlar uygulamaya giriş yaptım ve direkt ana sayfada bana 185 TL toplam kazandığım Tosla bak. Bunu ben de yatırmıştım 400 TL'yi zaten. Arkadaşlarım toslayan yap, 100 TL kazan. Bizim ilgilendiğimiz kısım bu. İşte benim davet kodumu girdiğinizde size 10 TL, bana 10 TL. Bunun detayları niye yazmıyor? Normalde yazardı. Size detaylarını direkt okuyayım. Bunda herhalde yazıyor. Dur. Toplamda 11 kere arkadaş davet edebiliyorsunuz. Her ay yenileniyor bu. Her ay yenileniyor. Yani ama bakın bazı aylar işte bazen 5 arkadaş davet edebiliyorsunuz. 20 TL veriyor. Bazen 5 TL veriyor. 5 arkadaş davet edebiliyorsunuz. Bazen 3 TL. İlk zamanlarında mesela 3'tü. Bunlar sürekli değişiyor. Mesela yılbaşında genellikle ben şunu fark ettim. 2 yıl başında da şey oldu. 20 TL 3 arkadaş davet edebiliyordun. Geçen yılda 5 kişi davet edebiliyordun. 20 TL veriyordu yine kişi başı. Daha fazlasını gör. Tosyayanlara hem senin hem arkadaşlarını dönüştür. Tosyayanlar işte kısaca arkadaşlarını davet edene ve arkadaşına Toslabak ile anında 10 TL Tosyayan hediye eder işte. Neyse arkadaşlarına uygulama için hızlıca kaydolu davet edebilirsin. Hatta neyse dilersen o kendini arkadaşını davet edebilir. Neyse. Diyor ki ben sizi davet ettim. Siz başkasını davet ettiniz. Sen de ve seni davet ettiğin kişi de para alır. Ben seni davet ettiğimde sen de ve ben de para alırım. Kısa zaten bu. 1 Ekim 1 ila 9 Ekim'e kadarmış. Sonra yenilenecek ve yine gelecek bu kampanya. Tarihlerindeymiş. Bu kaç Ekim? 2 Ekim'deyiz.
10 TL kayıt başına 10 TL alırsınız. Şu anda Mobile Legends için elmas çekilemiyor. Nedeni ise yanlış girdik. Keşfet oyun ödemeleri. Mobile Legends yoktu ben en son baktığımda. Herhalde Mobile Legends çok satmadılar mı? Parayı çekmeyi göstereceğim. Yok, Mobile Legends yok. Zaten şu bölümde olurdu, L kısmında olurdu, artık kalkmış. Parayı gelirsiniz arkadaşlar. Para yükle ve çeki tıklarsınız. Gelirsiniz Akbank ATM'sinden kartsız çeke tıklarsınız. Burada sayı hadi 10 TL dedim. Zaten parayı geri iade ediyor. Çekmeseniz bile parayı geri iade ediyor. İşte kod bekleniyor. İşlem ücreti 0 TL keser. İşte bu rakamı girdiğiniz zaman 10 TL'ye çekiyor ve bu adı neydi? Bir dakika sonra yenileniyor. Vazgeç. Yani uygulamada şu anda hiçbir şey yok. Zaten 5 dakika sonra parayı geri iade ediyor. İade etmiş zaten. Başka bir oyuna yapmak isterseniz burada var zaten. Alışveriş kodlarını demişim ben. Alışveriş kodları var mı? Ya, bunu yeni fark ettim. Orayı sansürlemekle uğraşacağız ya. İstiyorsan alışveriş kodu. 75 TL falan varmış. İyi. İşte eğlence kodları var. YouTube Premium falan var. YouTube Premium yokmuş lan. <laughs> Neyse, Google Play bakiyesi. Olmadı 3 arkadaş davet edersiniz. 25 TL yaparsınız. Google Play kodu alırsınız. Oyun kodları var. Minecraft falan. Genel olarak böyle şu anda uygulama. Uygulamanın kartı var. 10 TL ve uygulamanın kartını aldığınız zaman yani kendinin ismi yazıyor. 10 TL'lik kart var. İsmini yazıyor. Tek özelliği bu. İsterseniz şoka gidersiniz ve 5 TL'lik kartını alırsınız. Ama harcama yaptığınızda işte 20 TL harcama yaptığınızda 20 TL'sini ananı avrat. Orayı sansürlemek ne uğraşacağım ya. Neyse. Zaten uygulamada 20 TL, 5 TL kartı alın, 15 TL yükleyin. 10 TL'lik harcamanızda veya 15 TL'lik işte harcamanızda bir kısmını geri iade ediyor, tamamını geri iade ediyor zaten. Kampanyalar olarak pek çok Trendyol gibi hani büyük şirketlerle de anlaşması var. O yandan rahat olun. Filo'da mesela anlaşması var. YouTube Premium bu gibi yerlerde anlaşması var. Netflix. Bakalım başka ne var. Ya normalde anlaşmaları vardı. Şu anda biraz azalmış. Ya da şurada yazıyor zaten.
Niye bugün hiçbir şey döndüremiyorum? Ol, 1000 TL çift para kazan. Uygulama bu kadar genel olarak. Sürekli yanlış yerlere tıklıyorum ya. Zaten olmadı buradan da kodunuzu alabilirsiniz. Arkadaş davet ettiğinizi. Ben bugüne kadar 55 arkadaş davet etmişim. Ben bunu annemin, babamın, başka kişilerin hesabında da yapıyorum. Yani sadece tek bir hesaptan 185 lira kazandığına bakmayın. Ben bu uygulamadan çok daha fazla kazandım. İşte annemin, babamın, ablamın, o kişilerin, onların linkini ve işte kodlarını da kullanarak onlardan da bayağı bir para aldım. Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir videoydu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şey nerede ya? Niye bu uygulamalar niye bize para verdiğini şöyle açıklayayım. Arkadaşlar uygulamanın rakipleri çok fazla. Mesela Paycell var, Papara var. Adı neydi? Başka işte Nice var mesela. Onun da kanalımda videosunu yaptım. O da arkadaş için 10 TL veriyor şu anda. Bunların yapma sebebi şu. Ne kadar çok fazla kullanıcı toplarlarsa o kadar mesela Trendyol'la, Flo'yla, işte Netflix'le, şunla bununla o kadar çok anlaşma yapıyorlar. Yani o kadar çok sponsorluk topluyorlar ve olmadı siz gidip kartını alıyorsunuz, uygulamaya para yüklüyorsunuz ve hani uygulamayı kullanmaya başlıyorsunuz. Aa diyorsun, bu uygulama benim işime yarar. Mesela uygulama tüm ATM'lerden kartını aldığınız zaman tüm ATM'lerden ücretsiz bir şekilde para yatırabilirsiniz. Öyle güzel artıları var. Bunları yapma sebeplerinden biri bunlar mesela. Hani bakıyorsun diyorsun ben bunu kullanırım, bu uygulama benim işime gelir. Mesela tüm ATM'lerde ücretsiz olması Papara'da mesela yatırdığın ATM'de para kesiyor. Komisyon kesmiyor. Hiçbir şekilde para transferi yap, bir şey yap, komisyon kesmiyor. O yandan iyi bir uygulama. Ben de kullanıyorum, tavsiye ederim.